Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle hepinize baştan söylüyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tepe İnşaat'ta bir Logiscool var. Kodlama şeyi. Ha, on, ona nasıl gireceğimizi gösteriyorum. Chrome'unuz da olabilir, Google'unuz da olabilir. Ben ikisinden de göstereceğim. Ama ilk önce Google'dan gösteriyorum. Hemen Google'a giriyoruz. Buraya My Logiscool Allah School My My Logiscool yazıyoruz. Sonra aratıyoruz. Bu ilk siteye basıyoruz. Tabii ki de şunu yazdıktan sonra şu siteye tıklıyoruz. Ee, şu siteye tıklıyoruz, gene söylüyorum. Ee, tıklayamıyorum. Ha, tıkladım. Arkadaşlar böyle açılıyor. Bekliyorum. Yeniliklerden başladım nedense. Oradan tabii ki de oha kurabiye buldum. E işte arkadaşlar buradan ben yeniliklerden nasıl gideceğimi bilmiyorum. Çünkü ee, işte ben nereden bileyim? <laughs> Bir yerden giremiyorum işte. Ben projelerime girmek istiyorum ama giremiyorum. Size baştan göstermek istiyorum ama gösteremiyorum arkadaşlar. Ben girdiğim için. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şey yaptım. Şimdi Chrome'dan yapıyorum. Chrome. Chrome'um yok galiba. Ha, Chrome'um varmış. Chrome'dan gösteriyorum. Böyle giriyorsunuz. Ee, tabii ki de şu oldu. Chrome. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya gene My Logiscool şunu yazıyorsunuz. Şunu My Logiscool. Fotoğrafını çekip siz de yazabilirsiniz. Logiscool proje projelerim. Heh, My Logiscool. Tıkladım ilk siteye. Yeniliklerden başladım gene arkadaşlar. Gene Google'dan da girebiliyorsunuz. Şeyden de girebiliyorsunuz. Chrome'dan da girebiliyorsunuz. Ee, bu ne? Ben nereye girdim ya? Dur. Şuraya tıklarsam ne olur?
Şifa odasına katıl. Aa. Bu ne? Oliver bilmem nesi ya. Yeni görevler. Önerilen. Ben quiz istemiyorum. Challenge istemiyorum yani. School. Adidas bilmem nesi. Yenilikler bu. Challenge. Challenge bilmem nesi. Bilmem ne burada. Hmm. Bunlar ne ya? Ne alaka bunlar? Arkadaşlar ben projelerimi arıyorum. Oradan projeler çıkıyor. Biz Tepe İnşaat'ta yapıyorduk. Tepe İnşaat'a gitmeyenler var. Tepe İnşaat İlkokulu. Ben bu iki sene gideceğim. Burada arkadaşlar eh, yani günün en uzun gecesini yaşıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. yirmi bir Aralık çar- çarşambadayız. Çö- söyleyemedim pardon. Um, challenge'a gittik gene. Hay Allah'ım, hay yarabbim. Heh. Bak buradan bir kaç tane şey oynayabiliriz. Önerilen quizler. Ben de bir yerlere bakıyorum ama. <laughs> Eğitim. School code ne ya? Ya arkadaşlar şuradaki ne anlama geliyor? School code nokta com nokta tr ne alaka? Aa, bir yere girdim ama bu anlamadım. Ben bu karakteri biliyorum. Ama adını bilmiyorum. <coughs> İnşallah yeni projeye tıklamamışımdır. Dua edeyim de umarım tıklamamışımdır. Allah'ım inşallah yeni proje olmuştur, tıklamamışımdır. Amin. E bu ne? E bu mu? E bu mu çıktı? Aynen. Arkadaş ne alaka? Bana ilk önce bir birinci seviyeyi söyler misin? E bunu ne yapacağım ya? Yeni projeye tıklamışım. Arkadaş depolama alanı mı bitiyor? E bitsin. E ben ne yapayım? Oy yirmi bir sıfır sıfır. Bugünün anlamı. <laughs> Dinlemedim. Ya hay. Arkadaşlar göstermiş oldum. Neyse. Bugünlük bu kadar. Durun bekleyin.